Merhaba arkadaşlar. Şerife ile Lezzet Yolculuğu kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok amaçlı lavaş hazırlıyorum. Hem yumuşak hem lezzetli, kısa sürede hazırlanan, mayası yok. Bu lavaşlarımın yapımını sizlerle paylaşacağım. Videomu sonuna kadar izlerseniz detaylarını kaçırmazsınız. Lavaşları yaptıktan sonra derin dondurucuya koyabilirsiniz. İsterseniz Kayseri yağlaması yapabilirsiniz. Dilerseniz yağlayarak gözleme olarak tüketebilirsiniz. Çok amaçlı bu gözlemelerimin yapımını sizlerle paylaşacağım. Umarım beğenir, siz de yaparsınız. Eğer kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz olarak sağ üst köşeden abone ol yazısına tıklayarak abone olabilirsiniz. Videom hakkında öneri ve görüşlerinizi yoruma yazarsanız çok mutlu olurum. Karıştırma kabıma şöyle 5 su bardağı unu hazırladım. Üzerine 1,5 tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Ben hamuruma maya koymuyorum arkadaşlar. Çok güzel kabarıyor. İlerleyen saatlerde sizler de görebileceksiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. Şöyle kontrollü bir şekilde soğuk su ilave ediyorum. Bir su bardağı su koydum. Şöyle hafif karıştırıyorum. Tekrar bir su bardağı su daha ilave ediyorum. Suyumuzu kontrollü bir şekilde koyarsak daha iyi olur. Katı bir hamur yapacağım arkadaşlar. 2,5 su bardağı suyumu ilave ettim. Hamurumu şöyle bir karıştırıyorum. Şöyle kenarlarındaki unları toparlıyorum. Tekrar yarım su bardağı su ilave ediyorum. Toplamda 3 su bardağı su kullandım. Lavaşlarım çok güzel oluyor arkadaşlar. Dilerseniz biraz büyük açıp börek de yapabilirsiniz bu hamurdan. Böreklik yufkalar açarak. Dilediğiniz malzemeyi içine koyup gözleme de yapabilirsiniz. Şöyle hamurumu iyice yoğurdum. Kenarlarını toparlıyorum. Tezgaha biraz un serpiyorum arkadaşlar. Biraz da tezgahta daha kolay yoğruluyor. Avucumu bastırarak iyice hamurumu özleşmesini sağlıyorum.
Bakın hamurumun katılığına bu şekilde. Katı bir hamur yaptım arkadaşlar. Şöyle tezgaha biraz un serpiyorum. Biraz yuvarladıktan sonra ikiye ayırıyorum. Şöyle çok büyük olmayacak şekilde pazılar hazırlıyorum. Avucumun içinde yuvarlayarak düzeltiyorum. Elime yapışmaması için şöyle biraz üzerine un serpiyorum. Yapımı kolay, herkesin yapabileceği. Dilerseniz merdane ile açın, dilerseniz oklavayla açın. Hangisi kolayınıza geliyorsa o şekilde açıp pişireceğiniz bu lavaşlarımı umarım beğenir, sizler de yaparsınız. Şöyle pazılarımı hazırladım. Tezgahımı ununu şöyle bir temizliyorum. Pazılarımın hepsi bu kadar arkadaşlar. Birbirine biraz aralık bırakarak üzerini örtüyorum. Yaklaşık bir 5-6 dakika bu şekilde dinlendiriyorum. Hem açması kolay oluyor hem hamurlarım daha güzel kabarıyor. Şöyle bir tabağımı açmak için biraz un hazırlıyorum. Altına üstüne şöyle unumu koyduktan sonra oklavayla şöyle evini çeviriyorum. Servis tabağı büyüklüğü yaptıktan sonra oklavaya sararak açıyorum. Kenarlarındaki unları ortaya toparlıyorum. Fazla unlu yapmıyorum arkadaşlar. Çok büyük açmayacağımız için lavaşlarımızın unu biraz az olsun istiyorum. Bir daha un koymuyorum. Pişireceğiniz tava olur, sac olur. Pişireceğiniz malzemeye göre şöyle büyüklüğünü ona göre açıyorum. Ben bir tava büyüklüğünde açıyorum arkadaşlar. 28'e 28. Önce tavanın da şöyle bir tarafı hafif tepserdikten sonra alt üst çeviriyorum. Şöyle çeviriştirerek altını kızartıyorum. Bakın kabarıyor arkadaşlar, görüyorsunuz.
Altı kızardıktan sonra tekrar alt üst çeviriyorum. Bakın hafif pembeleşti. Nasıl kabardığını sizler de görüyorsunuz. Hem lezzetli hem görsel olarak çok güzel olan bu lavaşlarımı umarım beğenir yaparsınız. Şöyle spatulamla çevriştire çevriştire her tarafını eşit bir şekilde pişiriyorum. Dilerseniz küçük bir tepsiye bu lavaşlarımdan da çok güzel börek oluyor arkadaşlar. Yağlı malzeme hazırlayıp aralarına dilediğiniz malzemeyi koyup alt üst pişiriyorum. Yine aynı şekilde diğer lavaşlarımı da pişiriyorum. Bakın çok güzel kabarıyor. Sıcağıyla yağladıktan sonra kahvaltılarda, çay saatlerinizde bu şekilde tüketebilirsiniz. Hamurumu maya koymadım arkadaşlar. Kabartma tozu koymadım. Kendiliğinden bu şekilde kabarıyor. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz bana destek için sosyal medyalarınızda arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Videom hakkında öneri ve görüşlerinizi yoruma yazarsanız sizlerin ne düşündüğünü merak ediyorum. Bakın lavaşlarım bu şekilde arkadaşlar. Puf puf kabardı. Herkesin çok beğeneceğini düşündüğüm bu lavaşlarımı bu şekilde üst üste koyuyorum. Dilerseniz hafif su serperek dondurucuya koyabilirsiniz. Dilediğiniz zaman çıkartıp çayınızın yanında, yemeklerinizin yanında, yağlamalarda yaparak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Dışarıdan alarak onca masrafa hiç gerek yok. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.